Yarın akşam Kanal D'de.
Küçük mutlulukları paylaş. Küçük şeyler büyük farklar yaratır. Doktor Oetker.
5 dakika daha yatakta kal. Hadi replikler aklımda kal. Aksi olsa şaşırırım. <laughs> Trafikte kal, kendin kal, zirvede kal, bozma kendini, rolde kal. Oo, tam da burada kal. Ülker çikolatanın kokusunu içine çek, kala kal. Bir parça kopar, bir parça daha. Hayran kal. Yani en güzel anında kal.
Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Philips Lumea IPL'i gururla sunar. Tıraş et, çek, sakla, ağda yap. Bunu yapmak için saatler harca. Tekrar tıraş et ve tekrar ve tekrar. Ya da sadece zahmetsiz bir şekilde kendin ol. Çünkü nazik ışık atışları tüyleri uyutur. Böylece 12 ay boyunca pürüzsüz bir cildin keyfini çıkarabilirsin. Kendi cildinde özgür ol.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım. Ne deneseler yakışır. Denedikçe de akılları karışır. Ama içleri hep rahattır. Çünkü burada 7 günde iade, 30 günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Şoktan cüzdanınızı düşünen indirimler.
Hop sendeyim.
3 kilo mis tam yağlı yoğurt şimdi 89 lira 50 kuruş.
Vallahi bu beni düşünüyor.
Çok seviyoruz şok şok şok.
Dünyanın bir numarası Garnier C vitamini parlak serumun şimdi gece serumuyla tanış. %10 saf C vitamini içeren formülüyle koyu lekelerin görünümünü azaltır. Sen de C vitamini rutinini tamamla. Parlaklığı ikiye katla. Garnier'den doğal olarak.
Cildin deneme tahtası değil. Uzman cilt bakım ürünleri kullan. La Roche-Posay, CeraVe Vichy cilt ve saç bakım ürünlerinde ikinci üründe %50 indirim. Kaçırma.
Merhaba. Tam yoğuşmalı, tam tasarruflu Baymak kombiler şimdi tam 7 yıl garantili.
İşimiz sizi anlamak.
Yeni Philips Airfryer şimdi daha akıllı. En geniş ve en yetenekli Philips Airfryer'la tanışın. İster fırınlayın, ister pişirin, kızartın veya ızgara yapın.
Geliştirilmiş 3 farklı hava akımı teknolojisiyle her zaman tam istediğiniz gibi pişen yüzlerce lezzetli yemeğin tadını çıkarın. Philips.
Oğuzhan Koç'tan Toki'den açıklamalar.
İyi akşamlar. Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey, özel bir davetliydiniz. Ne söylemek istersiniz? Lahmacun. Döner söylemek isterim. Geçen tantuni söyledim mesela. Nasıl yani? Acıktım. Sen getir yemek, getir yemek.
Havalı değil mi? %100 yerli.
Çok sallandık ama Allah'ıma binlerce şükür. İyiyiz, iyiyiz, merak etme.
İyiyiz, iyiyiz babacığım. Neden inanmıyorsun? Çocuklar da çok iyi. Korkulacak bir şey yok. Sen içini rahat tut. Hepimiz çok iyiyiz çok şükür.
650 bin konutluk tarihi dönüşümü gerçekleştirerek tüm afetlere hazırlıklı, risksiz bir İstanbul hayal değil. Sistem İstanbul'un merkezinde siz, odağında sadece İstanbul var.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.